Her Mart ayının son pazartesi Kütüphane Haftası'nı kutluyoruz. Daha fazla çocuğun daha fazla kitapla buluşmasını sağlamak için çeşitli etkinlikler düzenliyoruz. Kitap Tadım Atölyesi de bunlardan biri. Hiç okumadıkları bir kitabı dokunarak, görerek, kapağını inceleyerek yeni bir kitapla tanışma fırsatı bulmuş oluyorlar.
Kütüphane Haftası kapsamında bir okuma saati etkinliğimiz oldu. Burada çocuklar teneffüslerde yoğun bir ilgi gösteriyor kitaplara. Bahçede okumak istiyorlar, burada sürekli kitaplarını okuyorlar.
Çok eğlendim. Çok güzel bir gündü. Kitaplar çok güzeldi. Herkes bir yerde bir kitap okuyordu.
Çok sevdim. Pembe Uzun Çorap kitabını okuyordu.
Kitaplarla aram çok iyi. Yazar olmayı düşünüyorum. Ben de birçok kitap yazdım.
Daha fazla kedimle alakalı kitaplar yazıyorum çoğunlukla.
Kalbimde bir kitap ruhu var. Okulda olduğum an o canlanıyor.
Kitap okumayı çok seviyorum. Her zaman okuyorum.
Gerçek bir filmdeymiş gibi kendini orada hissediyorsun. Bir sürü duygu hissettiriyor bana.
Mutlu hissettiriyor. Bazıları komik oluyor, bazıları üzücü oluyor. Bazen içimden gülmek geliyor.
Ben kitap okurken açıkçası mutlu hissediyorum ve bazı sahnelerde heyecanlı hissediyorum ve bende kitap okumak mutluluk duygusu uyandırıyor.
O yüzden kitapları seviyorum.
Çok güzel geçti. Umarım tekrar olur.